Herkese Murathan Ana Haber Bülteni'nden selamlar. Bugünkü haberlerimizde Bombacı Mülayim geri döndü. İşte ayrıntılarıyla görüntüler.
Kardeşim öyle bomba atılmaz bak.
Herkes sokaklarda çok dikkatli olsun. Her an karşınıza Bombacı Mülayim çıkabilir.
Ya.
Livik haritasında motosikletten uçan adam ağır yaralı olarak hastaneye götürüldü. Durumu şu anlık iyi.
Ama şunu çok yapasım var ama. Evet öldüm beyler.
Ölmedim. Uzmanlar Scarlet'i kullanmayın diye uyarıyor. İşte örnekleme bir video. Ayrıntılarıyla izleyelim.
Geçmiş olsun.
Motorla akrobasi yapayım derken lobiye dönüş yaptı. İşte video ve ayrıntıları.
Ya böyle uçma hiçbir yerde yok bak. Oynat bakalım. Devrilme motor. Bakın beyler, Rozhok'a böyle giriş yok. Hileyim ben oğlum. <laughs> Evet, Rozhok'a böyle giriş yok.
Bugün yeni köprü pusularımızdan köprünün tepesine çıkmanın yeni yollarından biri bulundu. İşte ayrıntılarıyla izleyelim. Bir sonraki ana haber bülteninde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bunun gibi videolar istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayınız ve like atmayı unutmayınız. Bir sonraki ana haber bülteninde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.